Mert'cim hayırdır, afiyet olsun. Ne yiyorsun?
Donut.
Donat mı? Hii, o ne? Mert, ben de istiyorum ya. O nasıl? Neyli? Hii, süper bir şeye benziyor Mert. Canım çekti. Bana da verir misin?
Hı hı. Bak burada var.
Lütfen. Hadi onun tadına da bakar mısın? Şunun tadına da bak bakalım nasılmış.
Hangisini?
Şunun.
Bu.
Hadi tek tek tadına bak. Isır bakayım ondan da. Isır ısır ısır ısır. Oo, süper.
Bayağı güzel.
O neyli?
Çikolatalı.
Çikolatalı mı?
Hı.
Hmm.
İçinde de çikolata var.
Harika görünüyor Mert. Ay.
Şunların tadı çok güzel.
Ay canım çekti ya. Niye bana vermiyorsun? Bir de şunun tadına bakar mısın lütfen?
Hı hı.
Hadi.
Böğürtlen bunlar.
Of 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 of, süper görünüyor. Süper görün.
Bunun üstündeki böğürtlen.
Hii. Amanın ağzımın suyu aktı Mert ya.
Sen de ye.
Ben de yemek istiyorum.
Bak böyle fıstıklı.
Hii. Am, ben de ısırayım ya. Hii, çok güzeller ya.
İçi boş.
Boş mu içi?
Hı.
Üzerinde krema var ve fındık ve çikolata mı var? Ne onlar?
Çikolata. Pasta süsü, pasta, pasta çikolatası var ya.
Çikolatalı. Of, muhteşem görünüyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Mert'in donatları çok güzel ama bana vermiyor. Ben de yiyeceğim. Şimdi ben videodan sonra bunların hepsini alayım da yiyeyim, tamam mı?
Hı hı.
Sen görürsün şimdi.